Şimdi Antep çarşısındayız. Elimizde kılıç var kardeşimin. Buna üstüne yazı yazdırmak için yer arıyoruz. Bir de işte ayakkabılar var, onları yaptıracağız. Bakalım. Ya çarşının ortasında kılıçla yürüyorum elimde. Başladı mı? Beni gözüküyor muyum ben?
He he. Çekme çekme. Ya çekme.
Ver bakayım. Şimdi <clears throat> bisiklet sürmeye çıktık. Vah. Bakalım yani ne yapacağız, ne yapacağız. Olmazsa birilerini arar buluşuruz da sanmıyorum ya, bugün bisiklet süresim var. Ay oğlum düştü, fren tutmuyormuş. Bisikletin fren tutmuyormuş. Sürüş iptal. Şimdi bir şey deniyoruz. Umarım kamera düşmez. Düşerse kırılır çünkü. Hadi go. Neyse bu kadar yeter. Düşeceksiniz yoksa. Gidiyoruz beyler. <laughs> Depoyu fullledik. Gezeceğiz hadi. Burada direksiyonu tekerle tutmak çok tehlikeli ama size göstermek istediğim için arkamda da araba var. Ama bayağı eğlenceli sürmek ama. Evet, bayağı sürdükten sonra şimdi zamanda bir gölete gel. Göleti uzaktan görmüştüm. O da şu anda şurada ay ışığının yansıması var gibi duruyor da orada kamerada çok gözükmemiş. Ama sözümüzü tuttuk ve geldik yani. Deminki yer göl değilmiş, bir binanın yansımasıymış. Patladık. Bir de şey, ne abi? Kılıcı taşımak da yasakmış zaten. O videoyu kapattım, 5 dakika sonra polis çevirdi. Dedi sen bunu niye taşıyorsun dedi. Gitti işte bir tane poşet aldırdı falan. Onun içine koydurttu. Dedi bunu bir daha yakalarsam dedi alırım dedi. Orada az daha patlıyorduk işte ya. Ama ne bileyim, bence çok saçma. Kesin değil, bir şey değil. Evde gösterişlik duruyor o kadar yani. Bir de bugün bayağı sürdük, kaybolduk galiba ya. Bakalım inşallah <laughs> akşam eve gidebilirim ya. Ay çok güzel duruyor ama ha.
Eve dönüşü de buldum. Bu yolun sonu eve çıkıyor. Yani kaybolmadık, gidiyoruz eve. Şehire bayağı yaklaştık. Yani zaten şurada bir göbek var. Bu göbeği dönünce geldik abi. Kaybolmadık. Bugünlük serüvenimiz de buraya kadarmış. Hop hemen gözüktü. Var. Görüyor musunuz? Her neyse. Abi bu kadardı bugünlük. Saat yaklaşık kaçmış? Hemen bakıyorum. Saat tam 10'u 3 geçiyor. Bugünlük de bu kadar güzel bir eğlence oldu. Yaklaşık 1,5-2 saattir falan sürüyorum. Saat 8 gibi evden çıkmıştım. İşte benzin al falan filan. Bayağı sürmüştür. Eğlenceliydi. Bir daha yapacağım ama gündüz vakti. O gidemediğim gölete gideceğim. Tamam mı? Anlaştık. Bay bay.